Size ya da bir yakınınıza birisi hareket etme, merdiven çıkma, spor yapma, ağırlık kaldırma, omzunu kullanma gibi uyarılarda bulundu mu? Mutlaka bunu duyduğunuzu düşünüyorum. Bu bir yerde yanlış değil. Evet, iyileşme sürecinde orayı çok zorlamamanız lazım. İzin vermeniz lazım kendini toparlaması için. Ama uzun süreçte bunun gerçekten sürdürülebilir ya da size faydalı olduğunu düşünüyor musunuz? Düşünüyorsanız çok yanılıyorsunuz. Çünkü vücutlarımız tamamen hareket etme üzerine kurgulanmış, çok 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 uzun seneler içerisinde gelişerek şu anki haline gelmiş yapılar. Hareket etmezseniz çok hızlı yaşlanırsınız. Hareket etmeyen anneannenizi ya da dedenizi bir gözlemleyin. Hiçbir zaman iyiye gitmeyecek. Ameliyatlar gerekecek. Ameliyatlardan sonra daha da hareket edemeyecekler. Hareket edemedikçe kilo alacaklar. Kilo aldıkça yine hareket edemeyecekler. Bu böyle bir kısır döngüye evrilecek. Eğer sporu seviyorsanız zaten etrafınızdakilere mutlaka hareket etmelerinin iyi bir şey olduğunu, bunun gerekli olduğunu söyleyin. Sevmiyorsanız da bu konuda çok iddialıyım. Hareket etmeyen insan ölür arkadaşlar. Çok hızlı yaşlanır, yok olur gider. Araba değiliz. Metalik yapılar değiliz. Biz etten kemikten oluşan bir yapıyız ve bu yapıyı kullanmadıkça körelmeye, yok olmaya mahkum. Hareket etmekten korkmayın. Merdiven çıkmayan bir insan yaşadığımız tarihte düşünülebilir mi? Lütfen koşma denilen bir çocuğu siz hayal edebiliyor musunuz? Nasıl bir gelecek bekliyor? Yönlendirmeler çok yanlış. Bir müddet için belki evet kabul edilebilir ama sonsuza dek böyle bir şey bekliyorsanız bu bence kendi türünüze yaptığınız büyük bir ihanet.